Merhaba arkadaşlar, yeni bir AutoCAD videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle AutoCAD'de trim ve extend komutlarına değineceğiz. Trim yani kırpma, budama olarak da geçen bu komut ile neler yapabileceğimizi, AutoCAD trim komutu ne işe yaradığını, trim komutuyla budamak nasıl yapılır, trim komutu nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca videonun ikinci kısmında extend komutuna yani uzatmak kısmına değineceğiz. AutoCAD Extend nasıl yapılır? AutoCAD Extend Fence ayarları nasıl gerçekleştirilir? Bunları hep birlikte uygulamalı olarak inceleyeceğiz. Hemen çalışmaya başlıyorum. İlk olarak trim yani kırpma, budama olarak da çevirebileceğimiz komut ile devam ediyorum. Hemen ekrana bir rectangle çizeceğim. R, E, C kısa yollarını klavyeden giriyorum. Enter'a basıyorum. Benden bir nokta seçmemi istiyor ve ikinci noktayla bir adet rectangle çiziyorum. Ben bir adet de line çizmek istiyorum. L Enter ile klavyeden girdikten sonra buradan bir line çiziyorum. Daha sonra bir daha aynı komuta Enter ile girerek bir line da buraya. Daha sonradan da 1, 2, 3 ve 4 line da alt tarafa çiziyorum. Daha sonra bunlar trim komutunu gösterebilmek için yaptığım ön hazırlıklarda. Trim komutunu nasıl bulacağız? Hemen Home menüsü altından Modify panelin içinde Trim butonuna tıklayarak trim komutuna girebiliyoruz. Bizden bir adet obje seçmemizi istiyor. Ben objeyi ilk çizdiğim rectangle olarak belirliyorum. Seçtikten sonra objemi Enter'a basıyorum ve benden trimlemek istediğim alanları seçmemi istiyor. Line'ın üzerine gelince rengi değişti. Diyor ki eğer trim işlemini yaparsan bu noktaları ben senden keserim. Burada da gördüğünüz gibi line'ın hangi tarafını kesmemizi istiyorsak o tarafa getireceğiz ve trim işlemi gerçekleşecek. Hemen tıklıyorum. İç tarafı kestim. Burada da trim işlemini line noktasının bu noktasını referans alarak diğer tarafında kalanları kesme işlemini gerçekleştirmesini istiyorum. ESC ile komuttan çıkıyorum. Yukarıdan Home menüsü altından Modify'ın altına trim komutuyla trim butonuna girmiştik. Peki biz bunu komut ile nasıl yapacağız? Klavyeden TR yazıyorum. Trim karşıma çıkıyor. Enter'a basıyorum ve trim işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Diyorum ki ben bu sefer de çizgiyi referans al. Çizginin seçtikten sonra Enter'a basıyorum. Obje seçme işlemim tamamlandı. Daha sonra çizginin bu tarafını mı, bu tarafını mı? Yani bu hepsi polyline olduğu için hepsi birden seçiliyor. Bu line olsaydı daha farklı seçilirdi. Ben diyorum ki iç tarafı trimle. İç tarafı trimlemiş olduk. ESC ile komuttan çıkıyorum.
Bu işlemi bu şekilde yaptık. Peki ben sadece bir nesne mi seçerim? Tabii ki hayır. Daha farklı nesneler de seçebilirim. Klavyeden yine ilk başta yaptığım komutu kullanıyorum. REC yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bir nokta seçtim. İkinci noktamı seçtim. Alanım oluştu. TR yazıyorum klavyeden. Enter'a basıyorum. Bu sefer birinci rectangle'ım bu. İkinci rectangle'ımsı olan yerde seçtikten sonra Enter'a basıyorum. Bu sefer iki tane obje seçmiş olduk. Bu sefer diyorum ki içte kalanı seç. Böyle tek tek. Bu sefer trimleyecek yeri kalmadı bunun. Çünkü tek bir obje kaldı. Daha sonra burayı da trimle diyorum. Daha sonra bu orta noktasına göre trimle diyorum. Bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Peki ben böyle obje seçmek zorunda mıyım? Tabii ki hayır. Hemen burayı temizliyorum. E, Enter diyorum klavyeden silme işlemini gerçekleştiriyorum. Bir rectangle çiziyorum. Bir nokta, iki noktayı seçtim. Enter ile komut tekrarı yaparak komutuma girebiliyorum. Bir nokta, iki noktayı seçiyorum ve iki tane rectangle'ım, iki tane dikdörtgenim oluştu. İçine de L Enter ile line'lar çizeceğim. Böyle bir seçiyorum. İkinciyi seçiyorum. Diyorum ki üçüncü böyle gelsin. Dördüncü, beşinci, altıncı. Sürekli birbiriyle kesmesini istiyorum. Ve sonucu da burada tamamlıyorum ve ESC'ye basıyorum. TR Enter Enter. Bu sefer dikkat ettiyseniz iki kere Enter komutunu verdim. Bu sefer diyorum ki her kesişen noktayı referans alarak kesme işlemini sürekli devam ettir. Komuttan çıkana kadar. Hemen burayı seçiyorum. Ne yaptık? Bu noktayla bu noktayı kesiştiği için. Hemen burayı gösteriyorum. Neden? Çünkü bu noktayla buradaki noktayı kesişiyor. Bu noktayı seçiyorum. Sürekli bu işlemi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir işlem de yapabiliriz. Şu içerideki kalan rectangle'ımın bütün dışta kalanlarını seçerek çıkartmak isteyebiliriz. Buradan seçiyorum. Diyorum ki burayı trimle, burayı trimle, burayı trimle, burayı trimle dersek dışta kalan her şeyi trimlemiş olduk. Bu işlemin daha kolay bir yöntemi bulunmakta. Hemen bu işlemi yapmak için ESC ile bu komuttan çıktım. U Enter diyorum. Bu çizimin başlangıç noktasına geldim. TR dedikten sonra benden bir obje seçmemi istiyor. Objeyi seçiyorum. Enter'a basıyorum klavyeden ve altta dikkat ettiyseniz burada yeni bir menü açıldı. Burada da fence diye bir komutumuz var. Bunun baş harfi F. F'ye enter dersek de fence'e giriyoruz. Fence'e girdikten sonra benden bir çit, yani bir line çiti çizmemi istiyor. Ben diyorum ki buradan başla. Buraları trimle, buraları trimle, bura. Dışta kalan her yerden fence'e geçtim.
Ve sağ tık Enter dedim. Gördüğünüz gibi o çizgi ile objemizi seçtik. Daha sonra fence ile dedik ki bu çizginin geçtiği bütün, değdiği bütün noktaları trim, yani kesme, budama, kırpma işlemini gerçekleştir dedik. ESC ile tekrardan trim işleminden çıkıyorum. Trim ile AutoCAD'de ne işe yaradığını, yani çizgileri kestiğimizi bunu anlatmış olduk. Nasıl yapıldığını uygulamalar olarak gösterdik ve nasıl kullanıldığını da hep birlikte yaparak siz de bunu kendi AutoCAD dosyanızda denerseniz daha faydalı olacaktır. Daha iyi konuyu kavrayacaksınızdır. Trim kısmını halletmiş bulunuyoruz. Peki biz extend kısmını nasıl yapacağız? Yani extend uzatmak demek, uzatma işlemini nasıl yapacağız? Hemen burayı temizliyorum. E, enter diyorum. CI yazarak klavyeden circle çizmek istiyorum. Bir başlangıç noktası ve belirlediğim mesafe kadar da bir çap çizmesini istiyorum circle'ım ile. L enter dedikten sonra içine buradan line'larımı çiziyorum. Bu line'ları circle'ıma göre uzatmak istiyorum. Hemen yukarıdan home menüsü altından trim buradaydı. Sağında bir açılır buton bulunmakta. Buna tıkladığımda extend, yani uzatma komutuna girebiliyoruz. Benden bir obje seçmemi istiyor. Bu objeyi enter ile seçtikten sonra diyor ki hangi çizgilerini bu circle'a, bu daireye uzatmak istiyorsun? Hemen ben diyorum ki burayı seçiyorum. Daha sonra burayı seçiyorum. Dikkat ettiyseniz her iki tarafta da uzatma işlemi yapıyor. Bunun mantığı şurada orta noktasını referans alıyor. Orta noktasının sol tarafındaysa sola doğru uzatıyor. Sağ tarafındaysa sağa doğru. Ya da burada orta noktasının daha yukarılarındaysa üst taraftan uzatma işlemini yapıyor. Daha alt taraflarındaysa alt tarafını, burada da orta noktasını referans aldığını belirtmek istiyorum. Buradan seçiyorum. Uzatma işlemini yapıyor. İsterseniz siz bunu buradan 3 tane 5 tane seçerek de uzatma işlemini yapabilirsiniz. Tekrardan hepsini seçiyorum ve hepsi uzamış oldu. Bütün çizgilerim circle'a şu an değmiş oldu. ESC ile komuttan çıktım. Bizim offset diye bir komutumuz bulunmakta. O enter diyorum. Offset vermesini istiyorum. Bir aralık belirliyordum. İlk noktamı seçtim. İkinci noktamı olarak bu kadar mesafe arasında offset atlıyorum. Birkaç tane atacağım. Komuttan çıkmadığım için tekrardan offset atabiliyorum. ESC dedim. Diyorum ki yeniden extend yap. EX enter dedikten sonra bu circle'ıma, bu daireme bir uzatma işlemi yapmak istiyorum. Objemi seçtim. Enter'a bastım. Diyorum ki buradan dikkat ettiyseniz bu aradaki circle'ı, bu ortadaki daireyi atlayıp kendisi dıştakine uzatma işlemi gerçekleştirdi. AutoCAD Circle daire nasıl çizilirle ilgili daha önceden bir video çekmiştim. O videoyu da izlemek için şu an kartlardan ulaşabilirsiniz. ESC ile komuttan çıkıyorum. Extend'i bu sefer de dıştaki circle'ıma doğru yapmak istiyorum. Dıştaki circle'ımı seçiyorum. Enter diyorum. Bu sefer de içtekileri Uzatmak istiyorum. Ben bu işlemi yaptıktan sonra tekrardan bir önceki komutta öğrendiğim tr trim'e gelebilirim. Tr dedikten sonra bu sefer de bir daha enter'la diyorum. Her kesişeni alıyor. İki kere enter dediğimizde seçiyorum. Buraları trimlemiş oluyoruz. Seçtiğim her iki kesişen noktayı trimliyor. Peki ben biraz önce trim'de bir fence komutu göstermiştim. Peki o komutu nasıl gerçekleştirebiliriz? Rectangle çiziyorum RC ile. Burada bir rectangle'ım var. Daha sonra L enter ile line'lar çiziyorum. ESC ile çıkıyorum. Tekrardan enter'a basıyorum. Komuta giriyor. ESC ile komuttan çıktım. Enter'la son komuta giriyor. ESC ile çıktım. Enter'la girdim. Hemen EX extend'e geliyorum ve objemi seçiyorum. Nereye kadar uzayacağını. Objemi enter ile seçmeyi tamamladıktan sonra aşağıda da açılır önünde fence diye bir başlık çıktı. O fence'i F enter ile kısa yoluyla gelebiliyoruz ya da üstüne tıklayınca da gelebiliyoruz. Biz buradan bir çit çizdikten sonra extend işlemimiz tamamlanmış oluyor. Sağ tık enter diyorum ve bunları dışarıdaki rectangle'ıma direkt uzatmış oldu. Bu dersimizde AutoCAD'de trim komutu ne işe yaradığını, trim kırpma, budama nasıl yapıldığını, trim komutu nasıl kullanıldığını, AutoCAD extend nasıl yapılır ve AutoCAD extend fence ayarları nedir? Bunlardan bahsetmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi, yorumlarda daha farklı hangi AutoCAD videoları çekmemizi istiyorsanız bunlardan bahsetmeyi ve son olarak da kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.